yirmi yedi Mart her yıl Dünya Tiyatrolar Günü olarak kutlanıyor. Biz de her yıl elimizden geldiği kadar Tiyatrolar Günü'nü kutlamaya çalışıyoruz. Tabii tiyatro yaşasın, tiyatro var olsun. Sanat yapmak, bir şehirde sanatçısına, sanata e, önem verilmesi çok kıymetlidir. Düzce'de bu kıymet verilen yerlerden bir tanesi. Müthiş bir tiyatro seyircisi var Düzce'de. Onun için bütün Düzce halkına, Düzce seyircisine e, teşekkür ederim. Güzel oyunlar geliyor. E, yakın zamanda da Düzce Devlet Tiyatrosu Düzce sahnesi oldu. O da müthiş bir şey. İstanbul, Ankara, İzmir seyircisi hangi oyun izleyecekse artık Düzce seyircisi de onu izleyecek. Şanslıyız. Tabii bu Düzce'nin müthiş bir seyircisi var dedim. Tabii kolay olmadı bu. Buna emeği olan çok arkadaşlarımız var. Emeği geçen çok dostlarımız var. Amatörce, profesyonelce. Bununla ilgili rahmetli olan abilerimiz var. Celil abimiz var. Akif Çodur arkadaşımız var. Selçuk Develi var. Cafer var. Mekanları cennet olsun. Bunların da emeği çok. Sanat var olsun. Tiyatro yaşasın diyorum. Düzce'de bu güzel şehirlerden bir tanesi. Onun için emeği geçen bütün herkese teşekkür ederim. Yani sanatın bir dalı zaten tiyatro. Bu da bu ülkenin gelişmesinde katkı sağlayan sanat dallarından bir tanesi. Düzce'de tiyatro olması müthiş bir şey. Mesela okullarda drama olması, drama olması şart. Çünkü çocuklara özgüven geliyor. Kendilerini daha güzel ifade ediyorlar. Onun için tiyatro olması Düzce'de seksen bir ilde bütün şehirlerde tiyatro var ama biz de üst sıralarda olduğumuzu düşünüyoruz. Onun için tekrar emeği geçenlere teşekkür ederiz. Bu arada bir duygusal da bir tarafım var. O saydığım dostlar, rahmetli olanlar hep bizim abilerimiz, arkadaşlarımız, beraber sahneyi paylaştıklarımız. Onun için bir, böyle bir de hüzün oldu. O günler akla geldi. Çok da salon yok ya. Bu ülkede mesela yeni okullar yapılıyor. Okulların salonları yok yani. Keşke her yerde salon olsa. Düzce'mizde iki tane salonumuz var. Keşke dört tane, beş tane, altı tane salonumuz olsa. on tane salonumuz olsa. Çok salonumuz olsun. Dünya Tiyatrolar Günü dolayısıyla hem tiyatroların, tiyatrocuların, oyuncuların, seyircilerin e, gününü kutlamış olalım. E, yetkililere de ne olur salonların sayısını artıralım diyorum. Hepinize selamlar, saygılar.